Selamlar dostlar. Altın çilek hasadına başladık. Şimdi Ekim ayının ortası geldi. Hala hasat yapmaya devam ediyoruz. Çünkü üzerine naylon attım. Bir müddet açıkta topladım. Şimdi de kapalıda topluyorum. Yani üzerine naylon attığım halde topluyorum. Şöyle gördüğünüz gibi hala kaliteli meyveler elde edebiliyoruz. Çünkü arkadaşlar kaliteli meyve elde etmenin gereklerini yerine getiriyoruz. Nedir o? Bakın şimdi onu göstereyim size hasattan önce. Şimdi iyi lezzetli meyve elde etmek istiyorsanız arkadaşlar öncelikle meyvelerinizin büyük olması gerekiyor. Küçük meyveler lezzetli olmuyorlar. Çünkü daha az meyve teşkil ediyor. Bundan dolayı da ağzınıza güzel lezzet gelmiyor. Eğer güzel olmasını istiyorsanız arkadaşlar bunun için tek bir şeyi yapmanız gerekiyor. O da meyve seyreltme. Nasıl yapıyoruz? Şöyle, şimdi bakın burada bir tane meyve dalımız var. Bunun üzerinde çeşitli meyveler var ve sonda da küçük bir meyve var. Bunu koparıp atıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla onun meyvesi, yani onun kullanacağı enerji, mineraller, vitaminler bunlara gidecek. Dolayısıyla bunlar iri meyveler olacaklar. Şimdi mesela burada bir tane var. Çok büyük değil. Bunu koparıp atabilirim. Hiç sorun değil. Seyreltmeyi böyle yapıyoruz. Şöyle. Gereğinden fazla seyreltirsek hatta daha iyi oluyor. Yani bakıyorsunuz küçükler var, büyükler var. Bazen büyükleri de koparıp atmanız gerekiyor. Mesela şu dala bakalım. Bakın burada büyük meyveler var ve burada bir tane de büyümekte olan meyve var. Bunu da koparıyoruz. Çünkü artık sezonun da sonuna geldiğimiz için artık elimizdekilerin olgunlaşması gerekiyor. Kaldı ki bu kopardıklarımızın hiçbir zararı yok arkadaşlar. Çünkü yerine yenisi de çabuk geliyor. Öyle kopardım da bitti, azaldı, bilmem ne, böyle bir şey yok. Sürekli yeniliyor, sürekli çiçek halinde, gördüğünüz gibi sürekli büyüme halinde. Dolayısıyla sürekli yeniden meyve geliyor. Biz de eskileri koparıp atabiliyoruz. Bakın şöyle dalı koparıyorum. Gördüğünüz gibi. Bunda bir tanesi biraz olgunlaşmış. İstediğimiz seviyede değil ama yine de onu alalım. Şimdi seyreltmeyi de iki şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Birincisi meyvenin dallarını budama. İkincisi de meyvelerini budama. Yani meyvelerini yolma. Meyvelerini yolmayı gösterdim zaten. Dalını budamayı da şöyle yapıyoruz.
Mesela şimdi bir tane meyveye bakalım, bir tane gövdeye bakalım. Buradan geliyor, şöyle gidiyor. Buradan çatala ayrılmış. Böyle devam ediyor değil mi? Şimdi buralardan çıkan meyveler büyüyecektir. Meyve olacaktır ki olmuş da zaten gördüğünüz gibi sapsarı meyve. Çok güzel altın çilek. Ama bunun dışında mesela şu dalda çıkan çok iyi olmaz. En azından uçlarda çıkanları alıp gövdeye yakın yerde olanları bırakabiliriz. Şöyle alıp atıyoruz ve buradaki dalı da alıp atıyoruz. Bakın bunu da kopardık, attık. Aynısını burada da yapıyoruz. Kopardık, attık. Dolayısıyla o meyveye, o dallara vereceği enerjiyi gövde diğer meyvelere aktarmış olacaktır. Mesela bir de şu var. Bakın bu sonradan çıkmış. Müdahale edemediğim için de büyümüş gitmiş. Yani şu gövde olmaması gerekiyordu bunun. Yukarıda birkaç meyvesi var. Güzel de meyveleri var. Gördüğünüz gibi şu onun meyvesi. Ama şu alttaki en azından dallarını almak gerekiyor. Bakın bunlara izin vermemek gerekiyor. Hatta vaktinde görseydim bu gövdenin tamamına izin vermezdim. Bakın şurada da bir tane gövde var. Nereye gittiği belli değil. Bunu alabilirim. Bunun önemi yok. Yani üstünde meyve de olsa önemi yok. Çünkü boğulmuş gitmiş durumda. Nerede olduğu belli değil ucu. Ondan bir meyve elde edeceğimizi zannetmiyorum. Etmesek ne olur? Hiçbir kaybımız olmaz. Ondan alacağımız meyveyi diğerinin büyüklüğü olarak alırız. Yani ondan küçük bir meyve alacakken ya da orta boy bir meyve alacakken diğerinden daha büyük bir meyve alırız. Dolayısıyla budama her türlü kar getiriyor, zarar yazmıyor arkadaşlar. Bunu böyle bilin. Mesela bakalım, şöyle çok güzel meyveler olan bir dalımız var. Üzerinde güzel meyveler var ve küçük çiçekler var. Onları da böyle alabiliriz. Şu an tek elle çalıştığım için onları alamıyorum ama genelde onları alırım ben. Mesela bakın burada var. Görüyor musunuz? Küçük. Çok küçük değil aslında, bu olgunlaşsa bayağı altın çilek. Ama lezzetli olmadığı için işime yaramıyor. Yani lezzet aradığım için, kalite aradığım için bunları koparıp atmam gerekiyor. İri olanlarını sarılaştıktan sonra hasat etmem gerekiyor. Bakın şunun iriliği orta boy. Bundan biraz daha irisini istiyoruz. Yani öyle daha güzel oluyor. Şöyle baktığınız zaman bunlar şöyle birkaç tanesi orta boy, bir tane büyük boy var. Büyük boylar her zaman daha iyi oluyorlar.
Şimdi bakın, meyveler bazen böyle saklanmış olabiliyor. Bunları da alttan bakıp nerede meyve olduğunu tespit edip çıkarmak gerekebiliyor. Şöyle bakın, mesela küçük bir altın çilek. Niye küçük oldu bu? Çünkü burası çok sık bir yer haline geldi. Ben burayı seyreltmedim. Bundan dolayı da meyve küçük oldu. Hatta gereğinden fazla küçük olduğunda olgunlaşanları da bazen koparıp atıyorum. Çünkü lezzetli olmuyorlar. Şöyle bakın, bunu koparacağım ki şu iri meyve olgunlaşsın. Ama dalı da kırdık. Bunu beklemeyelim. Doğrudan koparıp atalım. Şöyle yine koparıp atıyoruz. Yani bir meyveye kıyamadığımız için bitkiyi zayıf düşürmenin anlamı yok. Anlıyor musunuz? Bundan dolayı da bakın böyle sık olan yerleri sert bir şekilde buduyorum. Bakın aldığım şeye bakın. Dala üzerinde güzel meyve de var. Ama almaktan çekinmiyorum. Gerçi ucundaki meyveyi koparırken geldi ama olsun. Üzülmüyorum yani kopardığım için. Şimdi budamaya devam ediyorum. Bakın böyle. Yani şunu diyeceğim. Bu meyveyi, altın çilek meyvesini hasat ederken asıl yapmamız gereken şey, yani hasatla birlikte belki hasattan daha önemli olan şey budama arkadaşlar. Bunu güzelce budamazsak güzel meyve elde edemiyoruz. Bundan dolayı sert bir şekilde budamak, iyice üzerinde küçük olan meyveleri iyice almak gerekiyor. Bakın orta boy bir meyve. Güzel, yani içinde sarı meyvesi görünüyor. Ama büyük boy olsa daha güzel olurdu. Bakın şöyle güzel. Şöyle bir bakalım. Ya bu dal kopmuş ama yine de üzerindeki meyve biraz tutunduğu için dal olgunlaşmış. Burada biraz olgunlaşanları ve olgunlaşanları alalım. Şöyle baktığınız zaman bunun içindeki sarısı belli oluyor. Şöyle güneşe tutalım. Güneşte biraz belli olur. Ama videoda çok görünmüyor. Şimdi bunu atalım. Ve kopan dalı da atalım. Şöyle yatan yerlerdeki meyveler güzel oluyor arkadaşlar genelde. Ama yere temas ettiği için bazen çürümeye başlamış oluyor. Bakın bu iri bir meyve. Gayet güzel olmuş. Bunu hasat edip koyuyoruz. Şöyle aralarda yine hasat edilecekler var. Çok görünmüyorlar. Ama ben videoda görüyorum.
Burası da gördüğünüz gibi birbirine biraz girmiş. Normalde buranın biraz daha açık, meyvelerin daha belirgin olması gerekiyor. Yani baktığınız zaman uzaktan meyveleri göreceksiniz. Görmezseniz orası güzel meyve vermez. Bir de şunları durmadan koparmanız gerekiyor. Şu yeni sürgünleri sürekli nerede varsa koparmanız gerekiyor. Bakın genelde diplerde olur. Dalların dibinde, yani meyvenin yuvasının dibinde olur. Öbeğinde. Şöyle alıp atıyoruz. Buraya da biraz solucan gübresi dökmüştüm. Şunlar çok tehlikeli. Bakın bunlar hızla büyüyor ve bir gövdeye dönüşüyorlar. Ama meyve vermesi uzun zaman alıyor ve meyveyi kapatıyor. Bunu özellikle almak gerekiyor. Böyle meyvenin üzerindeki, şöyle bakın, üzerindeki dalları almak gerekiyor. Şöyle yine göstereyim. Mesela şu gövdede bakalım. Bakın burada ve burada. Bunlar emiciler. Bunları domateste olduğu gibi alıp atmak gerekiyor. Şimdi bazen kıyamıyoruz ama o da iyi olmuyor. Hiçbir zaman iyi bir sonuçla karşılaşmadım kıyamadığımda. Bu nedenle artık kıyıyorum. Yapacak bir şey yok. Şöyle baktığımız zaman güzel meyveler görünüyor. Ama küçük meyveler var. Küçükleri atalım. Büyükler biraz daha büyüsünler ve olgunlaşsınlar. Böyle daha iyi oluyor. Şöyle bakın, küçük meyveler vesaire, bunları almak gerekiyor. Ha, bazen şimdi meyve sık olduğunda meyveyi seyreltiyoruz ama bitki sık olduğunda da bitkiyi seyretmemiz gerekiyor. İşte burada da mesela bitkiyi seyretmek gerekiyor. Şunun ucunu kırıyoruz, atıyoruz. Hatta şu küçük meyveyi de atalım. Bu da aynı şekilde ucunu da kıralım. Dolayısıyla güzel bir şekil vermeye çalışalım. Şimdi ben burada çok güzel bir şekil veremiyorum. Çünkü üzerine naylon attıktan sonra bu kurduğum iskele, yani meyveyi astığım sırıklar kırıldı. Bundan dolayı güzel şekil veremiyorum ama en azından şöyle dışarıdan biraz güneş alacak şekilde meyveyi budamak ve şekillendirmek gerekiyor. Şöyle bir bakalım. Mesela güzel şekilli olan bir meyve varsa göstereyim. Buralarda iyice birbirine girmiş. Çok kötü bir durumda. Böyle olmaması gerekiyor. Bakın şuradan örnek vereyim. Şöyle birkaç gövdeye yayılmış. Hatta fazla bile gövdeye yayılmış. Ama önemli olan şu. Mesela bu gövde buraya geldi mi? Burada boğulmaması gerekiyor. Yani tamam, orada halletmemiz gerekiyordu. Orada halletmedik. Bir tanesi güzel, bakın şöyle gidiyor. Buralar güzel. Yukarıdan güneş de görüyor. Biraz meyvelerini seyrettik mi tamam burası. Ama burada bir boğulma söz konusu. Burayı açıyoruz.
Burayı açıyoruz. Güzelce meyvelere güneş değecek şekilde hasat da ediyoruz. Meyveleri de buduyoruz. Evet, bu şekilde buduyoruz. Burayı açıyoruz yani. Mesela bakın, neyi alacağız, neyi bırakacağız. Böyle geliyor mu? Üzerinde bir dal var mı? Şunun alınması gerekiyormuş, kalmış. Şu anda üstünde küçük meyveler var. Çok verimli olmuyor. Ama bunun meyvelerini budayıp biraz üzerindeki meyveleri irileştirmeye çalışabiliriz. Şu diğerine bakalım. Mesela burada bir dal var. Bunu atıyoruz. Burada bir tane var. Bunu da atıyoruz. Çünkü meyve yattıktan sonra büyüyen dallar az önce de dediğim gibi çok hızlı büyüyor ve meyveyi meşgul ediyor. Evet arkadaşlar, hasadı bu şekilde yapıyoruz. Bir yandan hasat yapıp bir yandan da meyvedeki gereksiz dalları ve meyveleri buduyoruz. O şekilde kaliteli, güzel, lezzetli meyveler elde ediyoruz. Diğer türlü elde ettiğimiz meyveler altın çilek olur ama altın çilek tadı vermez. Lezzetli, güzel meyveler için bu uygulamaları yapmamız gerekiyor. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.